Herkese selam millet. Bugün ilginç bilgileri yapacağız. Bu bilgiler Popüler Bilim dergisinden alınmıştır. Melih başlayacak.
Tasarım harikası karşınızda Sülay Kayalıklar Çiripite familyasında ismi henüz Türkçe'ye çevrilmemiş olan çok ilginç bir deniz kabuklusu vardır. İngilizce'de barnacle olarak tanınıyor. Ortalama 4 cm büyüklüğündeki kabuklu içinde gizleyip avlanmak için bir anda dışarı saldığı özel uzantılara sahip mikroskobik seviyeye çekilmiş bu fotoğrafta sadece uzantılara görülmekte. İsterseniz fotoğrafı gösterebiliriz.
Evet, bitti mi bilgi?
Evet.
Ben de diğer bilgiyi okuyayım arkadaşlar. Tutulma anında aksiyon. İskoç bisikletçi Danny MacAskill her tür zeminde ve tüm zorlu koşullarda iki tekerlek üzerinde sergilediği muhteşem performansıyla tüm dünyayı büyük bir üne kavuştu. Bisikletçi 20 Mart'ta gerçekleşen güneş tutulması anında doğum yeri olan Skye adasında bu büyüleyici fotoğrafın çekilmesi için özel bir gösteri gerçekleştirdi. Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkürler. Bu bilgi videoların daha çok gelmesi için beğen butonuna abone basmayı unutmayın. Diğer bölümünü hemen sonra, bundan sonra hemen yükleyeceğiz. Oynatma listesine bakmayı unutmayın. Görüşürüz.